Merhaba arkadaşlar, Mukaddes Sürer YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere elimde görmüş olduğunuz motiflerimizi böyle bir tek renk yazmaya birleştireceğiz. Elimde 24 tane motif var. Bu 24 tane motifi yazmaya nasıl yerleştireceğimizi göstereceğim. Motiflerimizi birleştirmek için motiflerimi kenara alıyorum. Daha önceden ben yazmamın zürafalarını gitmiş hazırlamıştım. Şimdi çiçeklerin yerini ayarlayacağız. Çiçeklerimizin yerini ayarlamak için önce yazmamızın bir kenarını ikiye katlıyoruz. Tam ucuca getiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Buraya bir tane çengelli iğne takıyorum. Yazmamın yarısını üçe katlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ayarlayarak üçe katlıyoruz. Bu şekilde yarım kenarını üçe katladık. Buraya bir çengelli iğne takıyorum. Tam köşeye gelen yerine. Buraya da bir tane çengelli iğne takıyorum. Bu şekilde yazmamın yarım kenarı tamam. Aynı şekilde tekrar ikiye katlıyorum. Çengelli iğnelerimizin geldiği yere birer çengelli iğne daha takıyoruz arkadaşlar. Tam karşısına gelecek şekilde iğnelerimi takıyorum. Bu şekilde bir yazmanın kenarına 7 tane çiçek gelecek şekilde yazmamızı ayarladık. Toplamda bir yazmaya 24 tane çiçek yerleştiriyoruz. Çiçeklerimin yeri hazır. Şimdi motiflerimizi koyacağımız yerleri ayarlıyoruz. Hemen baştan 2 tane zürafa bırakarak ipimi sabitliyorum.
Buraya 4 tane zürafa yapıyoruz arkadaşlar. İpimi başa alıyorum. 3 zürafa yapıyorum. Bu şekilde çiçeğimizi monte etmek için küçük bir dağ yapacağız. Biraz uğraştırıcı ama gerçekten çok kullanışlı oluyor. Tavsiye ederim. Düz şekilde birleştiren arkadaşlarımız da var ama dağ ile birleştirdiğimiz zaman hem çiçeğimiz sağa sola dönme olasılığı olmuyor, hem de daha şık durduğunu düşünüyorum. Böyle minik bir dağ yapıyorum. Buraya çiçeğimi birleştirerek gideceğim arkadaşlar. İsterseniz siz dağlarınızı yapıp aralarını bitirdikten sonra çiçeklerinizi sonradan da monte edebilirsiniz. Bu şekilde çiçeğimi dikiyorum. Gördüğünüz gibi çiçeğim daha sağlam, sabit duruyor. Dönme olasılığı da pek yok. Hemen yandaki zürafayı ipimi tekrardan sabitliyorum. Aralarında bu şekilde dağlar gittim. Gördüğünüz gibi modelimize de çok güzel yakıştı. Arasını bu ketemize yakın bir yere kadar gittikten sonra tam bu çengelli iğnemizin olduğu yere tekrar dağ yaparak çiçeğimizi birleştirerek bitiriyoruz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğeni, yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.